MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sunar.
Sokrates'ten herkese merhaba. Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. MediaMarkt ve Jacobs'la birlikte hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'da N B A hareketleri seçiyor. Biz Kaan Kural'la birlikte yorumluyoruz. Kaan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel, yoğun bir haftamız vardı. Bu ara çok fazla son saniye izledik. Zaten Atlanta her maçta bir şekilde son saniyeye gidiyordu. Memphis son maç son saniyelere sürekli gitti bu ara.
Yazık oldu bir de onlara.
<laughs> Evet, bir tane eski bir efsanemizin, hala bir efsane tabii de eskiden daha fazla son toplar izlediğimiz bir efsanenin bir dirilişi son topu vardı bu hafta. Hepsine geçeceğiz ama güzel de buyuru, duyurumuz var çünkü MediaMarkt uygulaması yenilendi efendim. Uygulamayı hemen indirin, MediaMarkt Club puanları kazanın ve size özel avantajların tadını çıkarın lütfen. Çeşit çeşit teknoloji ve fırsatlar yeni uygulamasıyla MediaMarkt'ta. Kaan abi, buradan istersen hareketlere doğru geçelim.
Geçelim.
Biraz düşük yoğunlukla başlıyoruz hareketlere. İlk üç hareketimizi... Ee...
Yani Oklahoma City'nin klasik topa baskısından çaldığı bir top. Dort'la Jalen Williams gidiyor. Yani e, sakin bir alley-oop ama hani ilk ona girer mi? Maçın ilk onuna girer. Yani bu maçın en iyi on hareketinden biri olabilir belki.
<laughs> Ya bu maçta Thunder daha iyi on şey yapmıştır bu arada bence.
Yani olabilir, olabilir.
Burada biraz daha hızlı hücum. Yani burada Anfernee Simons ve Deni Avdija'yı görüyoruz.
Biraz daha evet. Burada yalnız bence Deni Avdija çok güzel bitiriyor. Ayrı konu da sonuçta önünde de çok e, smaç yapmak için bir zorluk yok. Yalnız Anfernee Simons'ın havada el değiştirerek ve ters yöne doğru verdiği pas çok güzel. Nikola Jokic'e de küçük bir selam çakmış bu e, şey stopu pasıyla.
Evet, yani hakikaten Anfernee'nin ben böyle bir tek el pas atabileceğini hayal etmezdim açıkçası.
Ben de ben de ben de.
Beni biraz şaşırttı. Ama Cade'in bu spin'i yapabileceğini hayal edebilirim. Yani Cade için bu normal bir hareket.
E, normal bir hareket ama spin'i şey bu konuda Dwyane Wade N B A tarihinin bence en iyisiydi.
Acayipti.
Spin'i yaparken hızı kaybetmemek çok önemli ve çok zor da bir şey aynı zamanda. Çünkü spin yaptığın zaman yön değiştirince momentumu biraz kaybediyorsun. Bu Dwyane Wade'e övgü olmuş. Yani koşu hızıyla spin yapıyorsun adeta.
Bugün yalnız bugünün basketbolunda o Dwyane Wade'in mirasını Donovan Mitchell taşıyor.
Doğru.
Donovan Mitchell'ın o spin hareketi aşırı hızlı ve sonrasında çok kompakt hareket edebiliyor. Şimdi bir savunma gelecek işte.
Capela belki ilk beşteki yerini kaybetti ama hala iyi bir çember savunmacısı. Ve müthiş bir blok yapmış gerçekten.
Ve yani Kevin Porter'ı burada blokluyor. Sen de Kevin Porter'ın iyi bir sezon geçirdiğinden bahsetmiştik. Bir moral smacı da vurmak isterken Capela dur diyor orada.
Kimin, kimin üstüne gittiğine iyi bak.
altı numarada da çok formda bir oyuncu var. Naji Marshall.
Bu da belki sürat olarak değil ama çeviklik olarak ve daha sonra e, konsantrasyon kaybı, odaklanma olarak muazzam bir spin spin üzerine çok da zor bir bitiriş. Nefis bitirmiş yani bunlar.
Yani zıplamamış neredeyse. Ayaklar yerdeyken topu döndürüyor. Acayip bir döndürme hareketi bu.
Aynen. Bir de ayaklar tekrar yere basmasın diye hafif açıyor böyle.
Evet. Yalnız beş numarada bir saçmalık var ya. Yani bu hareketi yorumlayacak lügatımızda kelime yok artık. Yine Curry'i de konuşmuştuk çünkü dört bin üçlüğü geçti. N B A tarihinin zaten en çok üçlük atan oyuncusu ve dört bin barajını da aştı. Ya bu ne ama abi yani? Tamam süre bitiyor da bu ne yani?
O ilk yarının sonunda bu arada e, önde zaten Brooklyn ilk yarıyı önde de kapattı. Üçüncü çeyrekte oyunu çevirdiler ama oyunu çevirmelerini sağlayan işte ilk yarının sonunda atılan bu pas. Şimdi buna benzer şeyleri biz görüyoruz orta sahadan atılan.
Hı hı.
Ve burada şans faktörünün de çok önemli bir payı olduğunu unutmamak lazım. Burada da var. Fakat konu Curry olunca bu şans faktörü e, daha azalıyor. Gene evet şans büyük faktör ama Curry zaten topu aldığında orta sahada iki kişi tepesine ve iki kişinin arkasından geriye çekilerek şut atılır mı abi orta sahada?
İnanılmaz bir şey. Ve hani mesela bunların, bunların çoğu hakikaten şans basketi olarak nitelendirilebilir ama Curry'nin maç önü çalışmalarına baktığında şeyi görüyorsun ya, bunları atıyor Curry zaten.
Muazzam ya. Şöyle yüzü dönük olsa Curry olduğu için şanstan daha büyük bir faktördür Curry'nin yeteneği derim.
Hı hı.
Burada iki kişi üzerindeyken geriye çekilerek atıyor yani.
Şans var, onu yadsımıyor ama mesela benim gördüğüm en ilginç çalışma metotlarından biri. Luka Doncic de böyle çalışıyor abi. Luka Doncic de Curry de saçma şut çalışıyorlar.
Doğru.
Mesela Kevin Durant hep maçtaki şutlarını çalışıyor. Kyrie Irving hep maçtaki şutlarını çalışıyor ama Luka Doncic de Stephen Curry hiç atılmayacak şutları çalışıyorlar.
Curry şey yapıyor biliyorsun değil mi? Foul çizgisinden başlayıp birer adım geri giderek şut atıyor orta sahaya kadar falan. Böyle hiçbirini de kaçırmıyor falan yani. Abi çok acayip ya.
Doncic de mesela, Jokic de Doncic de bu şutları çok atar biliyorsun. İkisi de şeyi çok çalışıyor. Saçma sapan şutlar çalışıyorlar bu. Ayakla, kafayla onları da atıyorlar zaten.
Ve burada hani şansla Curry yüzde elli elli diyeyim ben ya.
Yalnız Jimmy Butler da benim fantezi takımımda asist yazılmış ya burada, aşırı komik bir asist. Yani asist böyle olur işte. Busquets asisti gelmiş.
<laughs> Aldı at dercesine.
Aldı at demiş yani.
Bu, bu da abi.
Scottie Barnes.
Şimdi bu çok çok zor bir takip bloğu değil. Çünkü e, iyi mesafe açılmıyor. Yani çok güzel yakın atıyor. Fakat e, biliyorsun blokta da genelde blok yapan oyunculara şey tembihlenir. Yani e, topu mümkün olunca sahanın içinde tutmaya çalış ki hani bir işe yarasın, rakibe gitmesin. Fakat bir de bloğun psikolojik bir tarafı var. Abi bu çok onur kırıcı bir şey ve ta- kendi takımında acayip coşturan. Bu ne abi? Tokat bu ya. Blok falan değil. Tokat yani.
Hakikaten öyle ya. Şimdi acayip bir son sahneye gideceğiz. Toronto'nun kaybetmeye çalıştığı dönemde <laughs> Toronto oyuncuları yönetim kaybetmek istiyor ama oyuncular tabii ki mücadele ediyor. Ve Ja'Kobe Walter.
Büt Ja'Kobe Walter bütün ilk beşi kenara aldılar. Sadece e, İkinci, üçüncü beş oyuncuları kaldı ve Ja'Kobe Walter maçın sonu. Bu arada üstünlüğü kaybettiler. Orlando yakaladı. Fakat son top Ja'Kobe Walter biraz da böyle dengesiz mengesiz ama bir şekilde üç sayıyı buldu ve maçı kazandırdı.
Yalnız bu Toronto'nun dışarıdan getirdiği şey, yani hiç süre vermediği çocuklar acayip performans. Roden da geçen hafta öyleydi.
Evet, Sheed de öyle.
Şey de öyle. Ya gerçekten ilginç bir tayfa var burada.
Evet. Bu da
Şimdi Dyson Daniels savunması işte. Hırsız.
maç kazandıran top çalma. Yani bu da çok kullanılan bir ifadedir ama Dyson Daniels cebinden alır topu senin. Cebinden. Desmond Bane'in cebinden alıyor topu. Memphis'in arka arkaya üç maçı biliyorsun son topta kaybettiler.
Evet.
Bir tanesi de belki de en kalp kırıcı olan da buydu. Dyson Daniels da e, şeyden beri, e, Alvin Robertson'dan beri seksenler ortasından beri en yüksek top çalma oranıyla oynamaya başladı.
seksenler ortasından beri.
Abi üç nokta bir top çalma oranı, top çalma lideri, ikinci sırada bir nokta sekiz. Ya inanılmaz.
Ki Kaan abi bence şöyle bir fark var seksenlerdeki top çalma ve blok istatistiklere göre. Şimdi seksenlerde daha sıkışık bir alanda oynandığı için oyun, elini sokabildiğinde topa müdahale edebileceğin alan daha fazla. Abi Dyson Daniels bayağı açık bir alanda bunu yapıyor.
Ve lig ortalamasının kaç üzerinde olduğuna bakılıyor.
Evet.
Orada Dyson Daniels N B A birinciliğine falan oynuyor. Yani N B A tarihinin en büyük, büyük, yani lig ortalamasının en üzerinde top çalma oranına sahip oyuncu.
Ama Caris LeVert de iyi bitirmiş. Yani yavaşlıyor, arkasına bakıyor, çok sakin kalıyor panik anı içinde. Şimdi sakin kalmak demişken Kawhi Leonard işte bir numarada.
Bir numarada. Maçı belki Sacramento kaybetti ama sanırım bu maç sonunda en çok üzülen, en çok depresyona giren Philadelphia taraftarı oldu.
Hakikaten yani böyle şey gibi, dejavu olmanın en kötü hali.
Şey Amerika, Amerika filmi, Amerikan filmlerinde falan olur ya böyle e, bir işte ne bileyim trafik kazası olur, bir gürültü olur, e, Vietnam şeyleri, e, anıları da tetiklenir.
Tetiklenir.
Bu da öyle bir şey yani. Belki de N B A tarihinin en unutulmaz beş altı şutundan birinin bir benzerini attı Kawhi Leonard maç sonunda. E, tabii ki şut değil bu, bir yarı turnike gibi diyelim yani uzaktan bir turnike, tek el daha doğrusu hook shot gibi çembere çarpıyor, çarpıyor, dışarı mı düşecek derken maç kazandıran basket oldu.
Çemberler her zaman Kawhi Leonard'ın yanında. Yani belki dizleri yanında değil, bacakları yanında değil ama çemberler yanında. Biz de böylece sonuna geldik hareketlerimizin. MediaMarkt ve Jacobs'ta her hafta buradayız efendim. Pazarları Amerikan Mutfak Ekstra'yı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sundu.